Son günlerde futbol gündeminin en çok konuşulan konularından biri, Kolombiyalı savunmacı Carlos Cuesta'nın CR Vasco da Gama'ya olası transferi. Genç yaşına rağmen gösterdiği istikrarlı performansla dikkat çeken Cuesta, özellikle Brezilya Ligi özelinde adından sıkça söz ettiriyor. Transfer söylentileri taraftarlar ve futbol otoriteleri arasında büyük bir heyecan yaratmış durumda. Bugün bu olası transferin detaylarını, potansiyel etkilerini ve geleceğe dair spekülasyonları ele alacağız. Cuesta henüz netleşmemiş bir transferin odağında olsa da kariyerinde attığı sağlam adımlarla böylesi spekülasyonların baş aktörü olmayı fazlasıyla hak ediyor. Özellikle genç yaşına rağmen sergilediği liderlik ve soğukkanlılık büyük liglerden gelen teklifleri kaçınılmaz kıldı. Bu transferin gerçekleşmesi halinde hem oyuncunun kariyeri hem de Vasco da Gama'nın önümüzdeki dönemi önemli ölçüde şekillenebilir. Peki Cuesta kimdir? Neden bu kadar ilgi çekiyor ve Vasco da Gama için neden bu kadar önemli bir hamle olabilir? Gelin detaylara birlikte bakalım. Carlos Cuesta futbola Kolombiya'nın güçlü ekiplerinden Atletico Nacional'de başladı. Oradan Avrupa'ya Genk gibi önemli bir kulübe transfer oldu ve burada özellikle defansif yönüyle, pozisyon bilgisiyle tartışmasız bir gelişim gösterdi. Cuesta'nın en belirgin özellikleri arasında oyun okuma kabiliyeti, hava toplarındaki hakimiyeti ve top tekniği yer alıyor. Fiziksel dayanıklılığı ve genç yaşına rağmen gösterdiği olgunluk onu üst düzey bir savunmacı haline getiriyor. Vasco da Gama ise geride bıraktığımız sezonlarda savunma hattında yaşadığı istikrarsızlıklarla eleştirilmiş ve güvenli bir savunma liderine ihtiyaç duymuştu. Mevcut kadronun hızlı bir yeniden yapılanmaya girdiği göz önüne alındığında, Cuesta gibi hem genç hem de tecrübeli bir futbolcunun gelişi takıma ciddi bir denge getirebilir. Teknik direktörün de oyun sisteminde geriden oyun kurabilen ve ön alanı savunmada hızlı devreye girebilen stoperlere öncelik verdiğini biliyoruz. Cuesta bu profile mükemmel uyum sağlıyor. Ayrıca istatistikler de Cuesta lehine. Son 3 sezonda oynadığı 100'den fazla maçta ortalama 2 ve 4 top çalma ve 1 ve 7 pas arasıyla dikkat çekiyor. Bu rakamlar onun yalnızca birebir mücadelelerde değil, takım savunmasının bütününe sağladığı katkıyı da ortaya koyuyor. Bu nedenle transfer gerçekleşirse Vasco'nun arka hattı dramatik şekilde güçlenmiş olacak. Bir transfer yalnızca saha içinde değil, saha dışında da önemli yansımalar doğurabiliyor. Carlos Cuesta'nın potansiyel transferi sadece teknik anlamda değil, ekonomik ve sosyal etkileriyle de konuşulacaktır.
Öncelikle Cuesta'nın Avrupa piyasasındaki değeri ve genç yaşına rağmen ulaştığı uluslararası tecrübe, Vasco'nun marka değerini artırmaya aday. Transferin gerçekleşmesiyle forma ve ürün satışlarında ciddi bir artış beklemek mümkün. Ekonomik açıdan bakıldığında Vasco da Gama'nın son yıllarda mali disiplinini korumak için attığı adımlar biliniyor. Cuesta gibi potansiyeli yüksek ve ileride yüksek gelir getirebilecek bir oyuncunun transferi, kulübün yatırım getiri dengesini pozitif yönde etkileyebilir. Özellikle Brezilya gibi futbolla yatıp kalkan bir ülkede genç ve potansiyel sahibi oyunculara olan ilgi çok yüksek olabiliyor. Taraftar tepkisi ise şimdiden pozitif. Sosyal medyada Cuesta'nın adıyla yapılan paylaşımlar ve takipçi artışı kulübün sosyal medya alanındaki etkinliğini güçlendiriyor. Medyada yer alan haberler ise hem Brezilya'da hem de Kolombiya'da bu transferin büyük heyecan yarattığını gösteriyor. Tüm bu faktörler transferin yalnızca futbol açısından değil, kulübün genel yapısında da dönüştürücü bir etkiye sahip olacağını kanıtlar nitelikte. Olası bir Carlos Cuesta transferi, Vasco da Gama için kısa vadede savunma hattını sağlamlaştırmanın ötesine geçebilir. Cuesta'nın liderlik vasıfları takımın genç savunmacıları için de önemli bir rol model olabilir. Ayrıca onun vasıtasıyla Vasco'nun uluslararası oyuncu pazarında daha aktif ve cesur bir kimliğe bürünmesi mümkün. Bu transfer başarıya ulaşırsa kulübün hem sportif hem de finansal anlamda yeni bir büyüme sürecine girmesi olası. Bu hamle Brezilya Ligi genelinde de etkili bir prestij adımı olarak yankı bulacaktır. Genç ve yükselen yıldızların Vasco'yu bir cazibe merkezi olarak görmesi için önemli bir referans sağlayacak. Ayrıca Avrupa kulüplerinin Güney Amerika pazarına olan ilgisi de Cuesta gibi transferlerle perçinlenebilir. Vasco bu anlamda bir köprü kulüp modeline dönüşebilir. Öte yandan transferin takıma uyum sürecini, teknik direktörün tercihlerini ve ligdeki rakiplerin stratejilerini de değiştirmesi muhtemel. Özellikle savunma gücünün yükselmesi, Vasco'nun maç başına gol yeme oranlarının ciddi şekilde düşmesini sağlayabilir. Eğer Cuesta beklenen etkiyi gösterirse birkaç sezon içinde hem Brezilya Ligi'nde hem de uluslararası arenalarda Vasco adını çok daha fazla duyabiliriz. Carlos Cuesta'nın Vasco da Gama'ya Olası transferi yalnızca iki taraf için değil, Güney Amerika futbolu genelinde de önemli etkiler doğurabilecek bir hamle olarak öne çıkıyor. Oyuncunun genç yaşında olmasına rağmen sergilediği üst düzey performans ve liderlik özelliği bu transferi standart bir takviye olmaktan çıkarıyor. Aynı zamanda ekonomik anlamda büyük katkı getirme potansiyeliyle dikkat çekiyor. Vasco'nun mevcut stoper rotasyonunda ihtiyaç duyduğu profil tam olarak Cuesta ile örtüşüyor. Hem defansif denge hem de saha içi organizasyon anlamında aranan oyuncu diyebiliriz. Taraftarların heyecanı, medya ilgisi ve potansiyel transfer bedelinin makul olması bu transferin gerçekleşmesini mümkün kılan başlıca unsurlar. Ancak transferin resmileşmesi ve Cuesta'nın takıma alışma süreci de belirleyici olacak. Sonuç olarak Cuesta transferi Vasco'yu sadece sezonluk bir hedefe değil, uzun vadeli bir başarı vizyonuna yaklaştırabilir. Eğer bu hamle gerçekleşirse CR Vasco da Gama yeni bir yükseliş döneminin kapılarını aralayabilir. Hep birlikte önümüzdeki haftalarda sürecin gidişatını ve olası gelişmeleri izlemeye devam edeceğiz.